Sıra dışı yapıların bu bölümünde Beyoğlu'ndayız. Dokusuyla bizlere buram buram tarihi hissettiren bu semtte İstiklal Caddesi'nin simge yapılarından biri olan Mısır Apartmanı'nı sizlerle birlikte gezeceğiz. Bu keyifli yolculuğa hazır mısınız? Mısırlı Abbas Halim Paşa'nın desteğiyle yaptırılan Mısır Apartmanı, Beyoğlu'nun en eski betonarme yapılarından biri olarak karşımıza çıkmakta. 100 yılı aşkın süredir görkeminden bir şey kaybetmeyen bu bina, tünelle Galatasaray Lisesi arasında yer alıyor. İstiklal Caddesi üzerinde 303-305 kapı numarasına sahip olan Mısır Apartmanı, her daim ziyaretçi akınına uğrayan tarihi yapılardan Saint Antoine Katolik Kilisesi'nin de komşusu. Apartmanın bulunduğu yer önceden Trocadero Tiyatrosu'ymuş. Fakat bina yıkılınca Osmanlı devlet adamı ve Mısır eyaleti yöneticilerinden Abbas Halim Paşa vakit kaybetmeden arsayı satın almış. Sansaryan Han ve Cibali Tütün Fabrikası gibi yapılarda da imzası bulunan Mimar Hovsep Aznavur, Paşa için buraya kışlık bir konak inşa etmiş. 1905 yılında yapımına başlanan binanın malzemeleri çoğunlukla Fransa'dan getirilmiş. 1910 yılında tamamlanarak Abbas Halim Paşa'ya teslim edilmiş. Orijinal planda bina, zeminde dükkanlar olmak üzere toplam 6 kattan oluşuyor. En üst katın bir bölümü çamaşırhane, kalan kısmı ise teras olarak kullanılmış. Abbas Halim Paşa 1934 yılında hayatını kaybedince bina da varisleri tarafından bir apartmana dönüştürülmüş. 1940 yılına gelindiğinde Atatürk'ün müteahhiti olarak da bilinen dönemin ünlü iş adamlarından Hayri İpar apartmanı satın alır. Binanın yeni sahipleri yapıda bir takım değişikliklere gider. Mevcut binaya 2 kat ve asansör eklenir. Hatta 9. katında ruhsatı alınır ancak 9. katın yapımı hiçbir zaman gerçekleşmez. Hayri İpar İstanbul'dan ayrılıp Brezilya'ya yerleşince apartmanda büyük ölçüde boş kalır. 2000 yılında yapının çoğu özel bir firmaya satılıp restore edilir. Apartmanda restoran, tiyatro, sanat galerisi, lokal ve çalışma ofisi bulunuyor. En üst katta yer alan restoransa İstanbul'un en güzel manzaralarından birini karşımıza çıkarmakta.
Mısır Apartmanı'nın mimari yapısı zarif ve dekoratif süslemelerin ön plana çıktığı Art Nouveau tarzını yansıtıyor. Apartmanın ön cephesinde yer alan gösterişli balkonlar ve loca boşlukları da bir o kadar dikkat çekici. 100 yılı aşkın süredir ayakta olan apartmanda Mısırlı Abbas Halim Paşa'nın ailesinden sonra pek çok önemli isim de yaşamış. Mustafa Kemal Atatürk'ün diş muayeneleri için gittiği bilinen binada Mithat Cemal Kuntay ve Mehmet Akif Ersoy da bulunmuş. Hatta son 6 ayını Mısır Apartmanı'nda geçiren Ersoy bu binada yaşama gözlerini yummuş. İstiklal Caddesi'ne yolunuz düşerse Mısır Apartmanı'nın önünden geçmeyi ihmal etmeyin. Bu görkemli yapı belki sizleri de zamanda kısa bir yolculuğa çıkarır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.